Şu anda bilim adamlarının ekserisi ateist. Eğer bilim Allah'tan bahsediyorsa bunlar niye ateist oldular diye de akla bir soru geliyor. Yani hani görünüş itibariyle baktığımızda çevremizde mi öyle görünüyor yoksa o bilim adamları aslında teistliklerini bize ihsas ettirmiyorlar mı? Hangisi hocam yani burada?
Yani benim anladığım kadarıyla bu iman, hidayet bir Allah'ın lütfu. Kişi cüz iradesini kullanacak. Sonra da Allah onun kalbine ilka ettiği bir nur şeklinde tarif ediliyor hidayet ve iman. Bunların bir kısmı matematik profesörü Jeffrey Lang denilen Amerika'daki profesör. Ben ateistim diyor. Araştırdım Kur'an'ı. Bakara suresinden itibaren araştırdım, araştırdım. Hatta melekler benim sorduğum suali sormuş diye hayret ederekten de bu nasıl Müslüman olduğunu anlatıyor. Videosunu izlenebilir. Yani kan dökecek, fesat çıkaracak insanları neden yaratıyorsun ya Rabbi? Melekler diyor biz seni yeterince takdis etmiyor muyuz da bunu yapıyorsun diye. Sizin bilmediğinizi ben bilirim diye. O hadiseyi Bakara suresinden uzun uzun anlatıyor. This was exactly my question diyor. Tam benim sorumu <laughs> melekler sormuş diyor falan. Ama Kur'an'ın diğer ayetlerini adım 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 okuyunca Cenab-ı Hakk'ın hikmetli iş görüşünü, semavat ve arzın yaratıcısı olduğunu, embriyolojik gelişmeleri, yıldızların, evrenin genişlemesini, modern bilimle Kur'an ayetlerinin çelişmediğini görmesi, kafasındaki soruların cevabını bulması neticesinde ve çok iyi tespitle diyor ki insana en önemli verilen nimet akıl, intellect and free will diyor. Cüz-i irade. Bunun sayesinde diyor insan yaratıcısının kainatta hikmetle, ilimle yaptığı bütün şeyleri DNA'yı ilmiyle keşfediyor. Allah Allah diyor, ben yeni keşfettim ama bunun yaratıcısı bunu yarattığı andan itibaren böyle mükemmellikte yaratıyor. Ben hücreyi yeni keşfettim. Bundan dolayı da işte Nobel ödülü aldım ama diyor bunun yaratıcısı 40 trilyon hücreyi insan vücudunda, her yaratılan insanda, diğer canlılarda da öyle. Mükemmel bir şekilde, koordineli şekilde hayatın merkezde olduğu bir düzenle, idare edişle insanı yaratıyor diyor. Dolayısıyla ilim akılla ilişkili. Yani Allah'ın alim olduğunu, sonsuz ilim sahibi zat olduğunu anlamak için akıl nimetini kullanıyor. Cüz-i iradesiyle de iyi, kötü, güzel, çirkin, hayır, şer farkını kendi seçtiği için esfel-i safilinden âlâ illiğine kadar derecelere çıkabiliyor. Bu iki nimet çok önemli diyor insan için. Bunu diyen önceleri ateist olan, sonra melekler bile benim sorumu sormuş diyerekten hayretle Kur'an okumaya başlayan, peşinden de Müslüman olarak şimdi kitlelere bizden de Müslümanlardan da daha iyi Kur'an'ı anlayıp anlatan bir bilim adamı. Jeffrey Lang diye araştırabilirler insanlar. Hayatın gayesi veya nasıl Müslüman olduğun sorusunun cevabını orada anlatıyor.